Ah, yaptığınızı beğendiniz mi lan? Ayyaş ettiniz lan beni. Sizin yüzünüzden oldu. Evet. Özellikle senin yüzünden. Neden oldu biliyor musun? <sighs> Uzun hikaye ama anlatacağım. Sen, evet sen. Videolarıma... Doğru düzgün bir saniye. Bunu da buraya koyayım background. Evet, bu arada sponsorumuz olan Kuşti'ye çok teşekkürlerimizi iletiyorum buradan. Evet arkadaşlar, videoya böyle kötü bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Birkaç kelime söylemek istiyorum buradan yani. <clears throat> Evet arkadaşlar, böyle sorunlarımız var. Bunu sizlerle paylaşmam lazım. Paylaşmam gerektiğini düşünüyorum çünkü sizin sayenizde ben buradayım. Burada beni bir kişi izlese dahi ben burada video çekeceğim. Ben öyle bir karar aldım kendime bu işe başlamadan önce. Askerdeyken bunun planlarını yaptım. Gecemi gündüzüme taktım. Düşündüm ne yapabilirim? Karşımda beni izleyen insanlara neler katabilirim? Neler izletebilirim? Nasıl eğlenceli vakit geçirebilirler? Nasıl güzel vakit geçirebilirler? Onları düşündüm. Ama gel gelelim ki şöyle sıkıntılar var. Arkadaşlar hemen hemen 7500 civarı bir aboneye sahibiz. İzlenmelerimiz güzel. Amenna, ona bir şey demiyorum. Ama şöyle bir sorunumuz var. Kitleyi elde tutma denen bir olay var YouTube'da. Kitleyi elde tutamazsan YouTube seni önermiyor. Yani YouTube'un mantığı şu. YouTube bir patron. Sen bana ne kadar izleyici ekran başında tutarsan ben seni diğer izleyicilere o şekilde göstereceğim diyor. Ama gel gelelim ki bazı arkadaşlarımız videoya girip like atıp çıkıyorlar. Bu da bizim kitleyi elde tutma oranımızı düşürüyor ve YouTube bizi önermiyor. Bazı arkadaşlarımızdan şu mesajları alıyorum. Abi videonun bildirimi gelmedi. Abi yeni videoyu ne zaman atacağım? Abi şudur, abi budur. Arkadaşlar neden öyle oluyor biliyor musunuz? İşte bu arkadaşlarımız yüzünden, videoyu girip beğenip çıkan arkadaşlarımız yüzünden videonun bildirimleri diğer arkadaşlarımıza gitmiyor. Arkadaşlar ben bu işi para için yapmıyorum. Ben bu işi şan, şöhret için yapmıyorum. Benim çevremde, benim kafamda düşünebilen insanlar var mı? Onları test etmek için yapıyorum. Daha doğrusu test değil bu. Yani kendi kafamdaki insanları bir araya toplamaya çalışıyorum. Eminim ki benim gibi gülmeyi, eğlenmeyi seven birçok insan var. Ama gel gelelim ki bu videoya like atıp çıkan veya ilk yorum, bana ne ilk yorum? Bana ne ilk yorum? İlk yorum yazma. İzle videoyu. Ondan sonra yaz. Niye öyle yapıyorsun kardeşim? Niye öyle yapıyorsun? Yazma. İlk yorum yazacaksan yorum yazma. İstemiyorum. Girip videoya like atıp çıkacaksan like atma. Beni takip etme. Abone olma bana. İstemiyorum. Sen var ya, sen diğer insanların hakkını yiyorsun bu şekilde. Böyle yaparak hakkını yiyorsun. Giriyorsun, like atıyorsun, çıkıyorsun. Diğer adam bana mesaj atıyor.
Diyor ki abi diyor videonun bildirimi gelmedi. Niye? Çünkü sen giriyorsun çıkıyorsun. YouTube önermiyor. Diyor ki adam güzel bir video yapmamış. O yüzden ben bunu izletmeyeyim diyor. Gerekirse beğen, başından sonuna kadar izle, dislike at, umurumda değil bak. Ama başından sonuna kadar izle. Bir bak ne yapmışız. Ben zaten kötü olan her yeri kesiyorum. Akışkan bir video haline getirmeye çalışıyorum. Montajları ekliyorum. Bak kullandığımız ekipmanlar milyarlar değerinde. Telefonla çekmiyorum. Size daha iyi hizmet verebilmek için affedersiniz bir yerlerimizi yırtıyoruz. Bu lakin ben olayım, diğer ekip arkadaşlarımız olsun. Az çok biliyorsunuz kimin olduğunu. Fatih olsun. Ne bileyim Onur olsun. Burak olsun. O olsun, bu olsun. Adama bakıyorum. Dandik video çekiyor ya. Dandik video çekiyor. Emek yok, bir şey yok. İzleniyor. Adamın kitle tutması bilmem ne. %80. Benim kitle tutmam kaç? %7, %10. Niye arkadaşlar? Bunun sebebi ben miyim? Bunun sebebi ben değilim. Kusura bakmayın. Bunun sebebi sizsiniz. Siz dediğim o sen değil. Sen çek. Heh, şu arkada. Mal mal bakan. Belki de çıktı şu an. Çıktı belki like attı çıktı. Ne dediğimi de bilmiyor. Ne konuştuğumu da duymadı. Arkadaşlar yapmayın. Videolarımı başından sonuna kadar izlemeyecekseniz hiç abone olmanıza gerek yok. Ben bu işi yüksek sayılar için, yüksek meblağlar için yapmıyorum. Burada beni bir kişi izlese dahi ben bu işi yapacağım. Ama bir kişi beni başından sonuna kadar dinlesin. Ondan sonra yorum yapsın. Benim gelişmeme, onun gelişmesine katkı olsun. Girdi çıktı yapmasın arkadaşlar. İstediğim tek şey bu. Eğer ki güzel bir arkadaşlık ortamı kurursak, kitleyi elde tutabilirsek emin olun daha güzel videolar gelecek. Ha ben 1000 izleniyorum, 2000 izleniyorum. Bu beni gerçekten mutlu ediyor ama kitleyi elde tutamıyoruz. Ben 50.000 izlensem, 100.000 izlensem emin olun ki beni az çok şu an bu videoyu izleyen insanlar tanıyor. Biliyorlar. Benim yapacağım şeyleri tahmin edebiliyorlar. Benim hiçbir şeyden korkum yok. Hayal gücümün sınırı yok. Yapabileceğim şeylerin sınırı yok. Sizden tek istediğim... <sighs> Nefes kalmadı amına. Sizden tek istediğim arkadaşlar videoları başından sonuna kadar izlemek. Atlatmadan yani hani basıyorsunuz ya böyle ileriye attırıyorsunuz. 2 defa basıyorsunuz 5 saniye gidiyor. 2 defa basıyorsunuz 10 saniye gidiyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Eğer siz öyle yapmazsanız ben reklam dahi koymam. Bak para kazanmak umurumda değil benim. Gram zerre umurumda değil. Ben bu işi zevk için yapıyorum. Mutlu olduğum için yapıyorum. O sizin güzel yorumlarınız için yapıyorum.
Beğeni atmayın, like atmayın ama yorum atın. Güzel yorumlar atın. Böyle uzun uzun yazın bana. Ya şöyle şöyle abi, şöyle şöyle olsa daha güzel olurdu. Bak şurada şöyle olmuş. Bak videoların içine size çok güzel montajlar yapıyoruz. Siz görün diye, gülün diye, eğlenin diye çok şey kaçırıyorsunuz. Gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz. Sizin bir şeyler kaçırmanızı istemiyorum. Sizin için emek veriyoruz. Cidden emek veriyoruz. Zaten arkadaşlar böyle güzel güzel anlaşabilirsek sizinle güzel günler göreceğiz. Emin olun. Bak çok güzel günler olacak. Mükemmel videolar çekeceğiz. Yeri gelecek birlikte videolar çekeceğiz. Hep bir arada olacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Sizden tek istediğim, bak defalarca söylüyorum.
Efendim, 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 izlenmeler düşüyor efendim.
Ne? Düzgün konuş.
Efendim, evet.
Ağzını geveleme.
İzlenmeler gidiyor, aboneler çıkıyor efendim, efendim, batıyoruz, batıyoruz. Sıçtık kala, sıçtık kala, bitti kala, kala demeyeceğim.
Bir şey bunu geçtim. Bir dakika bir şey söyleyeyim. Sen burada kal. Oha, abone düşüyor. Neyse arkadaşlar, sizi cidden çok seviyorum. <laughs> Yapmayın. Arkadaşlar yani dediğim gibi ya takip etmesinler. Böyle takip eden insanlar takip etmesinler. Etmesinler ya, gerek yok. Bizi seven, bizimle olabilen insanlar olmalı. Arkadaşlar ben şuna inanırım, şunu için yaşarım. Benim yolum mutluluk, huzur, eğlence dolu. Benimle gelen güler, eğlenir, mutlu olur. Ama lakin istemeyen müsait bir yerde iner. Umurumda değil. Anlatabiliyor muyum? Ama eminim ki beni seven, yaptığım işleri takdir eden birçok insan var. Bir kişi dahi olsa o insan benim için çok kıymetli. Onun için yapacağım. Onun için bak şöyle bir şey söyleyeyim. Gram kazanamıyoruz şu an bak. Şu an gram kazanamıyoruz. Neden kazanamıyoruz? İzlenmelerimiz kötü. Umurumda değil bak. Benim tek istediğim kitleyi elde tutmak. Yani videoyu başından sonuna kadar izle. Başından sonuna kadar izle bak. Bak şöyle de yapma ha bak. Telefonu açıp videoyu açıp gitme. İzle. İzle yani, senin için yapıyorum ben. Senin için yapıyorum. Başkası için yapmıyorum. Senin için yapıyorum ya. Allah'ım yarabbim. Gel lan buraya. Gel lan. Gel gel. Gözlüklü. Gel buraya.
Efendim, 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 efendim.
Gel. Lan bir sus bir sus. Kaç lan bırak izlenmeleri.
İzlenmeler, izlenmeler.
Kaç abonem var?
220 bin.
220 bin abonesi var ya. 220 bin abonesi var. Benim kaç abonem var? 7500. Oldu mu? Bu salağın bak. Bu gerizekalının gözlüklü dört gözün. Kızmıyorsun değil mi?
Kızıyorum.
Kızıyorsan daha çok yaparım biliyorsun. <laughs> Bu arkadaş ama bak bu arkadaşımız da emek gösteriyor. Emeğinin karşılığını alıyor. Sen bir yıl yaptın değil mi bu işi?
He.
Bir yıldır, iki yıldır yapıyorsun bu işi.
Evet.
Bir yıldır yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Helal olsun. Ama bak pes etmedi. Ben de pes etmeyeceğim arkadaşlar. O bir kişi için yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. Pes etmeyeceğiz. Biz buradayız. Beğenmeyen dur.
Tek yürek, tek bilek olacağız.
Beğenen beğenir, beğenmeyen de Evet arkadaşlar, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Sizden özür diliyorum. Bak cidden aramızda olan, gerçekten aramızda olan insanlardan özür dileyerek bu videoyu çekiyorum. Diğerlerini zaten boş verdim. Çıkabilirler abonelikten. Ben benimle olan insanlarla devam edeceğim bu yola. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer ki videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like atmayı ve güzel bir yorum atmayı esirgemeyin. Beni seviyorsanız, takdir ediyorsanız da videoyu paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.